Merhabalar, Serseri Para'ya hoş geldiniz. Bugün günlerden 29 Mart 2021, Türkiye saatiyle saat 18 suları. Bugün kısaca ons ve gram altında günlük bir değerlendirmede bulunacağız. Yasal uyarımızı iletiyorum. Evet, hafta sonu yaptığımız videoda ons altın için bir taban arayışı olduğunu, gram altında ise yükselişin başlamış olduğunu düşündüğümüzü belirtmiştim. Şimdi burada adım adım gidecek olursak öncelikle sağda 4 saatlik Heikin Ashi tekniğiyle çizilen grafikte gördüğümüz gibi fiyat açıkçası burada tekrar kafasını aşağı yönde çevirmiş olarak görüyoruz. 1718 son saat içerisinde, son aslında 2 saat içerisinde 1710'ların da altına sarkan bir fiyat oldu. Soldaki saatlik grafikte gördüğümüz gibi. Şimdi burada önemli olan dip arıyoruz. Evet, dip oluştuğunu nereden anlayabiliriz? Şurada gördüğümüz 8 Mart tarihinde gördüğümüz 1677 görüyorum, 78, yani yuvarlak hesap 1680 gibi ons altın fiyatının aşağı yönde geçilmemesi önemli olacaktır. Eğer 1680 seviyesi aşağı yönde geçilmez ise o zaman bir dip oluşumundan bahsetmeye başlayabiliriz. Burada sadece görüntü olarak böyle bir olasılık olduğunu söylemiştik. Peki ne zaman dip oluştu, taban oluştu, artık yükseliş başladı diyebiliriz. Yani yükselişin başladığının yüksek olasılık olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bir düşük yapılmaması ve fiyatın tekrar özellikle 4 saatlik grafiklerde bu ortalamanın üzerine çıkmasını bekleriz. Özellikle de burada 1730 seviyesinin aşılması ilk planda önemli olacaktır. Bu zaman bu iki koşul yerine gelirse o zaman yukarı yönde olasılık güçlendi demektir. Ve tabii en önemlisi 1760'taki direncin daha önce destek olan sonra da kırılmasıyla birlikte direnç haline dönüşen ayrıca %61.8'lik Fibo seviyesi olan seviyenin 1760'ın aşılmasıyla taban oluşumunun tamamlandığını düşünmeye başlayacağız. Ama bunlar için henüz erken, dediğim gibi önümüzdeki en önemli hedef 1680 seviyesinin aşağı yönde kırılmaması. Buradan hemen bir gram altına da bakalım. Gram altında ne alemdeyiz? Burada tabii 451 seviyesini görüyorum şu anda. Burada tabii ons altında düşüş meydana gelmiş olmasına rağmen Türk lirasındaki değer kaybıyla birlikte dolar TL kurundaki değer kaybıyla birlikte 450 seviyesinin üzerindeki hareketin güçlendiğini görüyoruz. Burada 4 saatlik grafiklerde ortalamaların artık üzerine çıktığımızı ve yönün yukarı olduğunu söyleme şansına sahibiz. Yukarı yönde hareketlerin önemli olacağı, yani daha güçlü hale geldiği bir döneme giriyoruz gibi gözüküyor. Ons altındaki düşüşün artık bir yerde dip oluşmasıyla birlikte dolar TL'de de çok önemli bir geri çekilme görmez isek gram altın fiyatının da yukarı yönde hareket etme potansiyelinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten son birkaç haftalık videolarda da bunları bahsettim. Evet, bugünkü paylaşım bu kadar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.